Herkese merhaba gençler. Detaylı bir konuyla karşınızdayız. Eğim konusu. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar eğim konusunu koordinat sisteminde eğim ve gündelik hayatta eğim diye ikiye ayıracağız. Öncelikle gündelik hayatta eğimi göstereceğim. Daha sonra da koordinat sisteminde eğimi göstereceğim. Gündelik hayattaki eğimde eğim aslında ikisinde de aynı şekilde bulunuyor ama birinde işaret mevzu işin içine giriyor. Detayına gireceğiz. Öncelikle eğim nasıl bulunuyor? Arkadaşlar eğim dediğimiz şey dikey uzunluğun yatay uzunluğa bölünmüş halidir. Hani yollarda giderken görürsünüz ya, bu yolun eğimi %4, %5, %10 neyse artık yani. O eğimler nasıl hesaplanıyor? Gittiğiniz yolun yüksekliği nereye kadar gidiyor? Yatayda ne kadar yol gidiyorsunuz ona bakılıyor. Bunların ikisini birbirine böldüğünüz zaman da eğimi hesaplamış oluyorsunuz. Mesela buranın uzunluğu 10, buranın uzunluğu da 20 diyelim. Bunların eğimi 10 bölü 20'dir. Yani 1 bölü 2'lik bir eğime, yani %50'lik bir eğime sahiptir diyebilirsiniz. Tamam. Koordinat sistemindeki eğimden farkı buradaki gündelik hayattaki eğimde eğimimiz her zaman pozitif arkadaşlar. Negatif bir eğim değerimiz yok. Tamam mı? Sağa yatık sola yatık mevzularına gireceğiz biraz sonra burada. Negatiflikten bahsedeceğiz. Çünkü koordinat sisteminde biliyorsunuz nokta gösterirken de zaten 2 tane 3, 2 tane 5 olan yerler vardı. Dolayısıyla biz onları ayırmıştık. Yani x'e bakıyorsun, y'ye bakıyorsun diye detaylarımız vardı. Normal gündelik hayatta böyle bir şey yok. Koordinat sisteminde eğimde bir de işin içine negatifliği katacağız. O zaman uzatmadan koordinat sisteminde eğim nasıl bulunuyor ona bakalım. Asıl detaylı mevzular burada. Arkadaşlar koordinat sisteminde eğim bulurken aslında buradaki doğruyu yine aynı şekilde buradaki doğru gibi kabul edebilirsiniz. Dikey uzunluk böyle yatay uzunluk şeklinde hesaplıyoruz. Bunda bir sıkıntı yok. Ama bazen bize buradaki grafik verilmez. Grafik haricinde doğru denklemi verilebilir. Doğru denklemi verildiği zaman nasıl bulunur? Doğru denklemi verilmez. İki tane noktadan geçtiği söylenir. İki tane noktadan geçtiği zaman nasıl bulunur? Veya doğrular verilir. Bu doğrulara göre yorum yapmanız istenir. Bunlara göre nasıl bulunur diyebilir. Tamam mı? Bunları nasıl karşılaştıracağız? Öncelikle eğer bizim elimizde bir doğru denklemi varsa, bunu zaten anladık. Bunun şununla bir farkı yok dedik. İkinci sırada şu geliyor. Yani elimizde ne var bizim? Bir tane doğru denklemi var. Doğru denkleminde burada x'in katsayısı arkadaşlar doğrunun eğimi oluyor. Örneklerimizi yapacağız ama bir tane örnek burada vereyim. 4y eksi 5x artı 4 eşittir 0 gibi bir doğrumuz olsun. Bu doğrunun eğimi nedir denildiği zaman yapmam gereken şey şu. Y'yi yalnız bırakacaksınız ve sabit sayının eğimle alakası yoktur. Sabit sayı görsen de olur, görmesen de olur. Y'yi yalnız bırakacaksın deyince 4y eşittir. 5x'i karşıya gönderirsem eksi 5x'i 5x olur. 4'ü gerek yok ama hadi atalım, onu da görelim. Bunu gönderdik karşıya. Şu 4'ü Karşıya göndermem lazım. Y eşittir 5x bölü 4, hatta bu da 4 bölü 4 şeklinde yazıldı. İşte buradaki x'in katsayısı bizim eğimimiz oluyor. Asla y'yi yalnız bırakmadan x'in katsayısı eğimdir deyip de hemen oradaki sayıya atlamıyoruz. Tamam. İşaret noktasında hata yapmamak için de bu ikisinin farklı taraflarda olduğundan emin olun. Tamam mı? Y ve x farklı taraflarda olacak. Zaten y'yi yalnız bırakıyoruz diyoruz. O yüzden de x'in katsayısını bu şekilde söylüyoruz. Tamam mı? Tekrar söylüyorum, sabit sayının bir önemi yok. Yani buna eğimde bakmanıza gerek yok. Koordinat sisteminde bizim şimdi eğimlerimiz nasıl olur? Mesela bu şekilde bir eğim verildiği zaman arkadaşlar, yani sağa yatık olduğu zaman, sağa yatık. Sağ yatıktan kasıt ne? Yatayla, şöyle yatay çizersiniz. Yatayla yaptığı açı sağa bakıyorsa bu sağa yatık olmuş oluyor ve bunun eğimi pozitif çıkıyor. Bu şekilde verildiğinde arkadaşlar, yatay çiz buna hemen bir tane. Yatayla yaptığı açı sola bakıyorsa bunun eğimi negatif oluyor. Eğer bu şekilde düz bir çizgi varsa düz çizgide eğim yoktur arkadaşlar. Çünkü dikey uzunluğumuz yok. Dikey uzunluk olmadığı zaman sıfır anlamına gelir. 0 bölü yatayın ne olduğu önemli değil. İstediği kadar sayı olsun. Bunun eğimi sıfırdır. Bak sıfırdır. Bir değeri var aslında gene sıfır. Ama bu şekilde bir şey verildiği zaman bunun eğimi tanımsızdır. Tanımsız. Neden? Çünkü ben dikey bölü yatay diyorum. Dikey uzunluğum var bu sefer. Yatay uzunluğum yok. Yatay uzunluğa 0 yazacağım. 0 yazdığım zaman da değerim benim tanımsıza gider. Çünkü payda da 0 ifadesi olmaz. Gelin şuradaki eğimlerden biraz örneklendirelim bunu. Mesela buradaki eğimi bulmak istediğim zaman 1, 2, 3, 4, 5 birim uzunluğumuz var. 1, 2, 3, 4, 5 birim uzunluğundan. Yani bizim eğimimiz 5 bölü 5'ten 1'dir diyeceğiz. Aynı şekilde bakın bu gündelik hayattan normalde sola yatık. Ama gündelik hayat olduğu için bunda biz ne demeyeceğiz? Negatiftir demeyeceğiz. Uzunluğuma bakıyorum. 1, 2, 3, 4 birim uzunluğum var. 4 bölü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 4 bölü 7'lik bir eğime sahibim. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim bölü 1, 2, 3, 4 birim. Yani 7 bölü 4'lük bir eğime sahibiz. Bu şekilde verilen bir yoldaki eğimin ne olduğunu sormuş. Bakın arkadaşlar burada dik üçgenler olması lazım ki ben eğime karar verebileyim. Çünkü eğim dik üçgen üzerindeki bir kenar uzunluklarını oranlayarak bulunur. Burada bakarsanız M1 bölgesindeki eğimin, yani şu bölgedeki eğimi hesaplamak kolay. Çünkü dikey uzunluğum belli. 1, 2, 3, 4, 5 birim. 5 bölü yataydaki de 1, 2, 3 birim. 5 bölü 3 benim eğimim. Ama şu ikinci bölgeye baktığımda şurayı saymayacağım. Ben bunu bir dik üçgenin içine alacağım. Ondan sonra eğim hesaplayacağım. Dik üçgenin içine bu şekilde aldım. Dikey uzunluğum 1, yatay uzunluğum 1, 2, 3, 4. Yani benim eğimim burada 1 bölü 4 olur. Aynı şekilde buradaki M3 içinde bakın bunu dik üçgen içerisine hapsetmem lazım. Ondan sonra eğim hesaplayacağım. 1, 2, 3, 4, 5 birim dikey uzunluğum var.
Yatayda da 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim uzunluğum var. Yani eğimin 5 bölü 6 olur. Buradakini de yine dik üçgen içerisine hapsediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim uzunluğumuz var. Burada da yatayda da 1 birim uzunluğumuz var. 6 bölü 1 şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Olayın özü bu. Bu şekilde noktalı kağıtta verildiği zaman da bakın önce yapmam gereken şey bunları bir dik üçgen içerisine hapsetmek. 1, 2, 3, 4, 5 birim uzunluk bölü burada da 1, 2, 3 birim uzunluk. Yani 5 bölü 3'lük bir eğimimiz vardır diyeceğiz. Aynı şekilde bakın bunu köşe noktalarımız zaten noktalarımız, daha doğrusu doğrumuzun bittiği yerler, doğru parçamızın bittiği yerler hep köşelere denk geliyor zaten. Buradan bir dik üçgen elde ediyorum sadece. 1 bölü 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eğimimiz 1 bölü 6 oluyor. Bunda da hemen geldim. Dik üçgenimizi yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 birim. Yatayda da 1, 2, 3, 4 birim. 6 bölü 4'ten eğimimizi hesaplamış olduk. Son olarak şuna bakalım. 1, 2 birim, 1, 2 birim. Dikey, yatay ikisi de birbirine eşit. 2 bölü 2 de bizim eğimimiz oluyor. Yani eğimimiz 1'dir dedik. Ama iş koordinat sistemine geldiği zaman işin içine ne giriyor demiştik? Negatiflik giriyor. Mesela bu yatayla yaptığı açı sola baktığı için bunun eğimi negatiftir. Negatiften önce ben bir eğimini bulayım. Başına negatifi yerleştiririm. Bu 1 birim. Burası da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birimlik arkadaşlar. O zaman bunun eğimi eksi 1 bölü 7 oluyor. Buna baktığımız zaman eğimi pozitif. Sağ tarafa bakıyor açımız. Buradan uzunluğumuz 1, 2, 3, 4, 5. Burası da yatayda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim. Yani 5 bölü 7 eğime sahibiz. Buradaki eğim tanımsız arkadaşlar. Çünkü dikey olanlarda eğim yok demiştik. Yoktan kasıt hatta tanımsız yani. Yatay olanlarda da 0. Tekrar tekrar söyleyelim bunu. Burada hemen dikey üçgenimizi, dik üçgenimizi oluşturuyoruz. Bakıyorum bu sağa yatık. Dolayısıyla pozitif bir eğime sahibiz. Uzunluklarımıza bakalım. 4 birim. Uzunluğuma bakıyorum 2 birim. 4 bölü 2'lik bir eğime sahibiz. Son olarak buradaki üçgenimizi oluşturalım. Hemen dik üçgenimizi 1, 2, 3, 4 birim. 1, 2, 3, 4 birim. Dolayısıyla eğimimiz 4 bölü 4 oluyor. Bakın koordinat sisteminde eğim bulurken doğru verildiğinde bana bu şekilde buluyorum. Doğru denklem verildiğinde katsayısına bakıyordum. Gündelik hayatta da böyle. O zaman doğru denklemlerinde biraz eğim bulalım ve konuyu bitirelim. Arkadaşlar doğru denklemlerindeki benim şartım şuydu. Benim derken konunun şartı şuydu. Y yalnız kalacak. Yalnız. X ile Y farklı taraflarda, farklı taraflarda o zaman sadece x'in katsayısı. Eksi 3 bizim eğimimiz. Şuraya hemen yazıyorum. Eğim eksi 3. Burada y yalnız kalmamış. Eksi 2 bunu karşıya atabilirsin veya bunu da atabilirsin. Bu kalsın olduğu yerde. Şu sabit sayının bir önemi yoktur demiştim. 2x eşittir dedim. 3y'yi karşıya attım. Eksi 3y'yi. Artı 3y olarak gitti. 3'e de böldüm. Yani bizim eğimimiz x'in katsayısı olan 2 bölü 3 sayısı olur. Eksi 3y olduğu için bunu göndereyim karşıya. Eksi 3y oldu artı 3y. Burada da 4x vardı. 3'ü bunun altına yazarsanız eğer 4 bölü 3 şeklinde eğimin olduğunu söyleyebiliriz.
Burada karşıya gönderdiğim zaman ben bunu x artı y eşittir 12 oluyor. Bu 12'nin zaten bir önemi yok. Sadece ben ikisi farklı tarafta olsun istiyorum. Y eşittir eksi x. Eksi x'ten kastı ne? Bunun katsayısı eksi 1. Dolayısıyla bizim eğimimiz de eksi 1 olur. Bu ne anlama geliyor? Sola yatık. Bu da aynı şekilde sola yatık. Bu sağa yatık. Bunları dikkatli şekilde öğrenelim. Çünkü bunlar çok fazla detay gibi oluyor sorularda. Biz seçeneklerde genelde zaten 2 eksi 2 artı oluyor. Doğrusunu belki buluyoruz kendimize göre ama işaret hatasından soru gidebiliyor. O yüzden bunlara dikkat etmekte fayda var. Payda eşitleyeceğim mecburen burada. Bunları düzenlemem lazım. 3 ile 2 ile genişlettim. Sabit sayının bir önemi olmadığı için sadece ben katsayı arıyorum. 3 kere x 3x, 2 kere y 2y. Bunlar ikisi de aynı tarafta olduğu için farklı tarafa atıyorum. Bakın hocam buradakiler nereye gitti demeyin bana. Çünkü ben ne diyorum? Benim için önemli olan sadece x'in ve y'nin katsayılarını bulmak. Sabit sayı benim için önemli değil. Normalde tabii ki bunun paydası 1'dir. Ben bunu 6 ile genişleteceğim. 30 yapacağım vesaire. Bununla uğraşabilirsiniz ama gerek yok diyorum. O yüzden es geçiyorum onları. Bizim için sadece burada gerekli olan neyse onu yapmaya çalışıyoruz. Y yalnız kalacak demiştik. Bunu karşıya gönder. 2y eşittir eksi 3x olur. 2'yi de karşıya gönderirsem eksi 3 bölü 2 bizim eğimimizdir diyebiliriz. Bunu da aynı şekilde düzenlersem gördüğünüz gibi arkadaşlar aslında bunun katsayısı 1 bölü 3 şeklinde düşünebilirsiniz. Yani bu x bölü 3 artı 4 bölü 3 şeklinde yazılabilir sonuçta. X bölü 3 ne demektir? Bunun katsayısı 1 bölü 3 demektir. Dolayısıyla eğimimiz direkt 1 bölü 3 olarak karşımıza çıktı. 3y'yi karşıya gönderdiğim zaman 3y eşittir x oldu. Bu 3'ü bunun paydasına yazarsam yine başında 1 olduğunu unutmayalım. Eğimimiz 1 bölü 3 çıkar. Aynı şekilde bu 5'i karşıya gönderirsem eğer x artı y eşittir 0 olur. Bunu karşıya gönderdiğimizde y eşittir eksi x, yani eksi 1'dir bizim eğimimiz. 3x var burada. Y'yi gönderelim bu sefer, fark etmez. 3x eşittir eksi y oldu. Eksiye bölersem eksi 3x olur arkadaşlar. Artı y'ye dönüştürdüm. Dolayısıyla bizim katsayımız da eksi 3'tür. Yani eğimimiz de eksi 3'tür. Buradakileri karşıya göndermem gerekirse çapraz çarpma yapıyorum. 5y oldu burası. Bu 5'i şunun altına yazdığım zaman, bunu da altına yazacağım ama sabit sayının bir önemi yok demiştik. O yüzden gerek yok. 1 bölü 5 şeklinde eğimimizi hesaplarız. Devam ediyorum. Benzer örnek var. Son iki örneğimiz 4 eksi x eşittir 6y. Buradaki 6'yı alıyorum. X'in altına yazıyorum. Bunun katsayısı da eksi işaretini unutmayın yalnız. Başındaki işaretle beraber alın. Eksi 1 bölü 6 bizim eğimimiz oluyor ve son olarak 2x artı y eşittir 5'ten. Bakın bu sabit sayının bir önemi yoktu bizim için zaten. Boş verelim bunu. 2x'i karşıya gönderirsem y eşittir eksi 2x ve katsayımız olan eksi 2 bizim eğimimizdir dedik. Bolca örnek çözdük arkadaşlar. Mantığını inşallah anlamışızdır. Koordinat sisteminde eğim bulurken gördüğünüz yöntemleri kullanmayı unutmuyoruz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.